Merhaba değerli takipçiler, içeriğime hoş geldiniz. Bugün çok leziz bir meyve suyuyla sizi tanıştıracağım. İsmi Hardaliye. Özellikle ülkemizde Trakya bölgesinde üzüm suyuyla elde edilen ve Kırklareli ve çevresinde daha çok geleneksel olarak hazırlanan bu meyve suyu hem leziz hem de güzel bir yaz içeceği. Geleneksel olarak o bölgede üretimi devam eden ve kullanılan güzel bir içecek. Bunun yapımı ile ilgili kısaca kullanacak malzemeleri: bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı hardal tohumu, siyah hardal. Bu hardal tohumunu baharatçılarınızda bulabilirsiniz. Yarım çay kaşığı tuza ihtiyacımız var ve 1 kilo siyah üzüme ihtiyacımız var. Bu siyah üzümü önce şöyle güzelce ayıklayacağız salkımlarından. Ayıklamayı bitirdikten sonra güzelce yıkayacağız üzümümüzü ve sonrasında üzümümüzü blenderdan geçireceğiz. Blenderdan geçirdikten sonra süzeceğiz güzelce kaba posasını ve bir kavanoza koyup bu malzemelerimizi de içine karıştıracağız. Zaten birlikte göreceksiniz. Yapılış şeklini, tarifini güzelce uygulayacağız beraber. Sonrasında ağzını güzel bir kağıtla ya da temiz bir tülbentle kapatıp 10 gün serin bir yerde muhafaza edeceksiniz. Sonrasında 10 gün geçtikten sonra da hardaliye içime hazır olacak değerli takipçiler. Evet değerli takipçiler, şimdi bu ayıklamış olduğumuz üzümlerimizi şöyle güzelce bol suyun altında yıkayalım. Şöyle benim yaptığım gibi bir süzgü gibi bir şey kullanırsanız plastik, yıkaması daha kolay olur. Yıkadığınız su süzülsün, yani şeye gitmesin. Evet. Şöyle biraz sallayalım. Kendi suyu süzülsün güzelce. Evet. Şimdi sevgili takipçiler, bu yıkamış olduğumuz üzümlerimizi şöyle bir blenderdan geçirelim.
Blender'dan geçirdiklerimizi şöyle bir kaba süzgüden süzdürün bir kavanoza. Şöyle bir tatlı kaşığına yardım alalım. Şöyle bir tatlı kaşığı yardımıyla biraz böyle sıkıştırırsanız özün içinde kalan suyu da aşağıya doğru kaçırmış oluruz. Sonra bu oluşan posayı atalım böyle. Evet. Şimdi şöyle baktığınız zaman üzüm suyu çıkıyor. Yeniden blenderımızı çalıştıralım. Yine buradan biraz yıkanmış üzümümüzden atalım içine. Evet.
Hardal tohumlarını küçük bir dibekte böyle eziyoruz değerli takipçiler. Şöyle eziyorsunuz. Şöyle göremediniz herhalde. Böyle ezdirdiğiniz hardal tohumlarını içine atıyorsunuz güzelce böyle. Yarım çay bardağı tuzumuz, bir tatlı kaşığı toz şekerimizi de atıyoruz. Evet. Şöyle bir tuzumuz ve şekerimiz erisin diye bir karıştıralım. Evet. Şimdi şöyle bir bez kapatıyorsunuz. Veya bir kağıt kapatabilirsiniz. Bunu bir lastik falan takıp serin bir yere kaldırıyorsunuz değerli takipçiler. 10 gün serin bir yerde bekletiyorsunuz. Sonrasında bu güzel soğuk içeceğimiz hazır olacak. Evet değerli takipçiler, 10 gün beklettikten sonra şimdi hardaliyemizi çıkarttık. Şöyle bir lezzet kontrolü yapalım. 10 gün beklettikten sonra hardaliyemiz oldu. Şöyle baktığınız zaman bir lezzete bakalım. Evet. Şimdi üzümün beklemeden dolayı kokusu ve şeyi tam oturmuş durumda. Böyle nasıl anlatayım size? Yaban armutu, ahlat tarzı bir lezzet gibi düşünün. Yani doğal yabani bir aroma olarak düşünün. Muhteşem bir yaz içeceği olmuş. Yani bunu içtiğiniz zaman damak arkasında böyle çok tok bir lezzet oluyor.
Gerçekten çok lezzetli. Hani tam yaban armutu böğürtlen lezzeti karışımı bir damak arkası tadı oluyor. Ben çok beğendim. Sizlerin de bu lezzeti denemesini tavsiye ederim. Değişik bir lezzet. Yaz içeceği olarak ferahlatıcı, serinletici, güzel bir lezzet. Umarım siz de beğenirsiniz. Denersiniz. Yeni tatlara, yeni gelişimlere açık olmak lazım. Ben çok beğeniyorum böyle aromatik lezzetleri. Sizler de umarım beğenirsiniz. Beğeni, like atmayı unutmayın. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Bize desteğini esirgemesin. Çevresine, eşine, dostuna öneride bulunsun. Başka güzel lezzet, çözüm uygulamaları, geziler, değişik ortamlar, mekanlar, güzel tariflerde buluşmak dileğiyle diyorum. Umarım hardaliye tarifimizi beğenirsiniz. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Pusula Çağlayan ailesinde kalın. Tam zamanlı videolarımızı takip etmeye devam edin. Hepinize sevgi ve selamlarımı göndererek hoşça kalın.